Herkese merhabalar, Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere portföyünüzde mutlaka bulunması gereken ya da takip listenize almanız gereken iki tane fondan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce Yatırımın Gücü kanalına abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Şimdi isterseniz video fazla uzamadan bu iki fondan biraz bahsedelim. Bizim arkadaşlar incelememizi istediğiniz fonlar varsa mutlaka yorumlarda bahsedin. Bizler de bir sonraki içeriklerde o fonları sizler için biraz daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Sektör fonları da olabilir. Benim zaten en çok sevdiğim konulardan bir tanesi de bu aslında, içerik olarak da bunu dahil edebiliriz. Yani sektörel fonları biraz daha incelemeyi seviyorum. Çünkü fonu anlatmadan önce o sektörü inceleyip ondan sonra o fonun geleceği hakkında biraz daha konuşmak eğlenceli ve güzel gelebiliyor. Şimdi isterseniz bu iki tane fonumuza tekrar bir geçelim ve fonları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya başlayalım. İlk fonumuz arkadaşlar ayak kısaltmasıyla Ata Portföy Kar Payı Ödeyen Hisse Senedi TL fonu. Şimdi bu fonu neden özellikle belirtmek istedim yani içerik anlamında. Biliyorsunuz bizler genelde erken emekli olmak ya da bir pasif gelir elde etmek istiyoruz ama bunun yolunu çok fazla bilmiyoruz. Yani borsada hangi şirketler üzerinden temettü alabiliriz, ne kadarlık bir pay oranı alabiliriz ya da hangi oranlarda bir temettü alabiliriz. Bunları takip etmek ya da bilmek çok fazla mümkün olmuyor. En azından aramızda yeni yatırımcılar olduğu için bunları söylüyorum. Ama burada görmüş olduğunuz bakın Ata Portföy Kar Payı Ödeyen Hisse Senedi fonu sizler adına ne yapıyor? Bu şirketlere yatırım yapıyor ve aynı zamanda sizlere de ad üstünde bakın kar paylarından ödemeler yapıyor. Burada şunu söylemek istiyorum. Zaten başlığına baktığımız zaman içerik olarak da hangi şirketlere yatırım yaptığını ya da hangi şirketlere yatırım yapacağını az çok tahmin ediyoruz. Birazdan zaten içeriklerine de bakacağız. Hangi şirketlere yatırım yapmışlar. Fiyat kısmına gelip baktığımız zaman bakın 15 TL gibi çok cüzi bir fiyat olduğunu görüyorsunuz. Ben hep Instagram ve Twitter'da da bunları belirtiyorum. Şu an son dönemlerde bir vergi oranları yükseliyor. Yani zamlar özellikle halkın üzerinden bir miktar arttırılmaya başladı. Bunlardan bir tanesi de sigaralar. Sigaralara özellikle son dönemlerde çok muazzam bir zam geliyor. Şu an ortalama önümüzdeki dönemlerde bir paket sigaranın 80 TL olabileceğini aşağı yukarı tahmin edersek burada görmüş olduğunuz arkadaşlar bir fon neredeyse o sigaranın 5'te 1'i kadar, yani bu fonun fiyatı arkadaşlar 15 TL, sigara parası 80 TL. Siz gün içerisinde 2 paket sigara içiyorsanız, bir paket sigara içiyorsanız Bunu yapmak yerine ne yapabilirsiniz? Düzenli bir şekilde bu fondan alabilirsiniz. Her gün bir emir vererek düzenli bir şekilde birikim yapabilirsiniz. Ben şunu da söylüyorum. Küçük miktarlardaki paraları küçümsemeyin. Bugün içtiğiniz arkadaşlar bir paket sigara gün içerisinde 80 TL ve aylık size masrafı ortalama 2500 TL. Yıllık neredeyse 26-27 bin TL'ye yakın bir masrafı oluyor aslında sigaranın. Burada görmüş olduğunuz bakın bu fonu alsanız yani gün içerisinde 5 tane bu fondan emir verseniz size yıllık getirisi yılda %98'lik bir oranda ne olacak? Bir artısı olacak. %100 dersek paranızı ikiye katlıyorsunuz. Tabi bu tamamen sizin kendi fikriniz. Aynı zamanda bu fonu almakla kalmıyorsunuz. Yani getirisi dışında da ne yapıyor sizlere? Temettü ödüyor bu fon. Şimdi bu fonu fazla uzatmayacağım. Bu fonu özellikle ikinci sırada anlatmak istedim. Buna benzer bir fon daha anlatacağım diğer iki fon dışında. Bu fonu özellikle son sırada sizlere göstermek istedim. Fonun toplam değerine baktığımız zaman 400 milyon TL ve yatırım sayısı da 10 bine yakın. Önümüzdeki dönemlerde özellikle borsadaki yeni yatırımcılarla beraber ben fon yatırımcılarının da özellikle artmasını bekliyorum ve temettü ödeyen fonların da biraz daha revaçta olması mutlak diyebiliriz. Fon varlık dağılımına ve fon profiline gelip baktığımız zaman %81'lik hisse senedinde olduğunu görüyoruz. %16'lık da ters depo dediğimiz nakit ve nakit benzerlerinde bulunduruyorlar. Fon profili yine alış ve satış valörü 1'e 2 gün. Arkadaşlar bu fonun stopaj oranı %0. Kendisi hisse senedi yoğun fonu, yani içerisinde yabancı bir varlık bulundurmadığı için %0'lık bir vergi oranı mevcut. Fonun risk değeri de zaten hisse senedi yoğun fonu olduğu için 6. Şimdi bu fonu dediğim gibi çok detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Asıl size anlatmak istediğim, detaylı bir şekilde aktarmak istediğim benim yine kar payı ödeyen fonum GSP kısaltmasıyla Azimut Portföy'ün kar payı ödeyen hisse senedi fonu. Şimdi bu fonu biraz sizlere detaylı anlatmak istiyorum. Bir sonraki fonu, bir önceki fonu da siz kendiniz benim bu yolda incelediğim gibi detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu fonun getirisine baktığımız zaman %151'lik çok muazzam bir getiri olduğunu görüyorsunuz. Bir aylık getirisi de gerçekten bir fona oranla gayet güzel. %7'ye yakın bir getiri sunmuş. Dediğimiz gibi hem kazanç sağlıyorsunuz, aynı zamanda bu fonlar sizlere ne yapıyor? İçerisindeki şirketler temettü ödedikçe temettü karından da pay veriyor. Şimdi bir de şunu söyleyelim. Bakın bunu da ayrı bir içerikte sizlere anlatacağım. Ne yazık ki aslında bizim ülkemizde bu temettü ödeme oranları biraz bana kalırsa az. Neden? Bizde bir kere ya da iki kere temettü ödeniyor. Mesela Amerika'daki yabancı şirketlere baktığımız zaman bazıları çeyreklik, hatta bazıları aylık ödeyen şirketler var. Yani temettü anlamında ben bunun da şirketler açısından biraz daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Yani Amerika'daki şirketler için avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bizde de şirketlerin aslında bunu biraz daha kendi planlarına sokması gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü kendileri adına da ne yapacaktır? Bu biraz daha o şirketi ön plana çıkaracaktır. Velhasıl kelam konumuza dönecek olursak ne dedik? Yıllık getirisi %151'lik bir oranla size kazanç sağlamış. Aynı zamanda temettüden de kar payı alıyorsunuz. Fiyat kısmının diğer fona oranla çok çok düşük olduğunu görüyorsunuz. Buradaki en büyük sebeplerden biri pay adedinden kaynaklı. Hani burada arkadaşlar Ata Portföy'de 25 milyonluk bir pay adedi varken buraya gelip baktığımız zaman Azimut'taki 11 milyara yakın bir pay adedi olduğunu görüyorsunuz. Ama önemli olan, yani tabii ki pay adedi önemli ama alım gücünüz de çok çok önemli. Buradaki fiyat kısmına daha bir revaç olabilir. Çünkü fiyat olarak çok daha uygun durumda. Fon varlık dağılımına gelip baktığımız zaman %84'lük bir hisse senedi oranı olduğunu görüyoruz. Geriye kalan diğer oranlarında yani nakit ve nakit piyasalarında olduğunu görüyorsunuz. Alış ve satış valörü 1'e 2 gün. Yine bu fonda da stopaj oranımız 0. Fonun risk değeri de 6. İçeriğine gelip baktığımız zaman ben sizden önce biraz daha incelemiştim. İçerik olarak baktığımız zaman hangi şirketlere yatırım yapıyorlar? Tabii ki sizlere pay oranı yüksek, yani sizlere temettü ödeyecek şirketler yanında aynı zamanda onu da isterseniz şurada size göstereyim. Bakın kendi siteleri üzerinde güzel bir açıklama yapmışlar. Bu şirketler diyor sizlere tabii ki temettü veren şirketler olacak ama bunlar olmasa bile şurada bakın birlikte temettü potansiyeli yüksek görülen ortaklık paylarına da yatırım yapılabilir demiş. Yani buradaki şirketlerin çoğu temettü şirketi, temettü şirketi olmasa bile yüksek oranda temettü şirketi olabilecek şirketlere de yatırım yaptıklarını fon kendi sayfalarında sizlere açıklamışlar. Oran olarak baktığımızda diğer fonlara nazaran biraz daha dengeli bir grup dağılımı yapıldığını görüyoruz. Bazı şirketlerin ön plana çıkması gayet normal. Sonuçta hani BIST'in tamamına neredeyse yatırım yapan bir fondan bahsediyoruz. Gerek biliyorsunuz holdinglere, gerek biraz daha gıda ve içecek sektörüne, yani dönemsel olarak da bazı şirketlerde oranlarını arttırdığını görüyoruz. Özellikle benim dikkatimi çeken %11'lik kısmın Turkcell'de olması, %9.74'lük kısmın Sahol'de ve %6.70'lik kısmın ise Migros'ta olduğunu görüyoruz. Hani buraya gelip bu şirketleri kendiniz de yakından takip edebilirsiniz diyorum. Burada yani demek istediğim şey şu: siz kendi portföyünüzde temettü ödeyen, yani kar payı ödeyen fonları bulundurmuyorsanız bu iki tane fonu kendi portföyünüze bir değerlendirme yapabilirsiniz ya da yakın takip listenize alabilirsiniz. İlk önce sizlere temettü ödeyen bu kar dağıtan fonları anlatmak istedim. Bir sonraki fonumuz da tamamen farklı, tamamen endekse yatırım yapan ve gerçekten sıralamalarda ilk ona her türlü giren, getiri anlamında giren bir fon olacak. İsterseniz gelin hep beraber o fonda yakından sizlere bir anlatalım.
İkinci fonumuz arkadaşlar İş Portföy İşte Kadın Hisse Senedi TL fonu. Şimdi ben bu fonu özellikle sizlere şu şekilde anlatmak istedim. Yani neden anlatmak istedim? Getiri anlamında çok dikkatimi çekti. Mesela Tefas üzerinde de, bu site üzerinde de eğer kullanıyorsanız bilmiyorum, ücretli bu site. Siz arkadaşlar gerek yıllık, gerek yılbaşı, gerek 6 aylık, hatta aylık sistemde düzenleme yaptığınız zaman gerçekten iş portföydeki bu fonu, yani işte kadın hisse senedi TL fonunu ilk onda görebiliyorsunuz. Getiri olarak çok güzel bir getiri sunmuş. Hani aylıkta, 6 aylıkta, yılbaşında, yıllıkta, birazdan sizlere yıllık getirilerini de göstereceğim. Sürekli olarak endeksi geçmiş, döviz getirilerinin genel olarak üzerinde bir getiri sunmuş. Yani her anlamda mükemmel fonlardan bir tanesi diyebilirim. O yüzden ilk önce sizlere burada getirilerini göstermek istiyorum. Diğer rakiplerine karşı diyebiliriz. Ondan sonra da biraz içeriğini konuşup videoyu kapatacağım. Hani detaylı bir şekilde tekrar bu fonu anlatmama gerek yok. Zaten benim bir önceki yaptığım içeriklerde de mutlaka izleyin. Yaptığım gibi ne yapabilirsiniz? Fonları inceleyebilirsiniz. Burada bakın genel analizine baktığımız zaman bu arada portföyün kısaltması arkadaşlar İHK, yani şurada görmüş olduğunuz İHK kısaltmasıyla kendiniz de detaylı bir şekilde ne yapabilirsiniz? Araştırabilirsiniz. Yıllık olarak %195'lik çok güzel bir getiri sunmuş. İsterseniz bir altına euroya bakalım. Yani döviz kurlarına bakalım. %59 olduğunu görüyoruz. Zaten döviz kurlarına bence bakmaya bile gerek yok. Çünkü ben çok fazla hiçbir zaman hatta içeriğimde önermedim döviz kurlarını. BIST 100 getirisi %97, BIST 50 getirisinin %94 olduğunu görüyorsunuz. Yılbaşındaki getirisine baktığım zaman %76, BIST 100 getirisi %46 ve %47. Aynı zamanda 6 aylık ve aylıklara baktığımız zaman %76 ve %7 olduğunu görüyoruz. Burada da BIST 100'e bakıyoruz %44 ve aylığa baktığınız zaman 0.97. Yani bakın bu fonumuz %7 getirmişken BIST 100'ün getirisi 0.97. Bir altına geldik. BIST 50 getirisi de aşağı yukarı BIST 100'de aynı. Bu yüzden ben bu fonu çok beğendim. Aslında bu fonu daha önce ben sizlere detaylı bir şekilde anlatmadım. Tefas üzerinde böyle normal bir sıralamalara bakarken normalde ben kendim sürekli olarak getiri üzerinden fonlara bakmıyorum ama arada bir böyle inceliyorum. İncelediğim yerde arkadaşlar bu fonu çok beğendim. Yani getiri olarak sürekli ilk 10'a girip girmediğini kontrol ettiğimde ilk 10'da olan fonlardan bir tanesiydi. Bu yüzden sizinle paylaşmak istedim. İsterseniz Tefas üzerinde gelin biraz daha bu fonu nasıl söyleyelim kısa bir şekilde detaylıca sizlere anlatalım. Şimdi Tefas üzerinde bu fonumuza gelip baktığımız zaman fonun toplam değerinin 3,5 milyar TL'ye yakın olduğunu görüyoruz. Gayet güzel bir fon. Burada da yatırımcı sayısı gerçekten muazzam.
60 bine dayanmış bir yatırım sayısı olduğunu görüyorsunuz. Bu aynı zamanda aslında fona olan güvenin de ne kadar yüksek olduğunu bizlere gösteriyor. Tabii ki farklı yerlere bakmak da önemli ama yatırımcı sayısının diğer fonlara nazaran bu kadar yüksek olması aslında fonun da ne kadar güzel yönetildiğinin örneklerinden bir tanesi diyebiliriz. Arkadaşlar fiyat kısmı gerçekten uygun. Yani 13 TL'ye, 14 TL'ye sizler ne yapıyorsunuz? Yıllık %195'lik bir getiri imkanı sağlıyorsunuz. Eğer gerçekten borsada ya da herhangi bir üründe bu kadar getiri sağlamıyorsanız tercih edebileceğiniz, yani yakından takip edebileceğiniz bir fon diyebilirim sizlere. Fonun varlık dağılımına baktığımız zaman çok büyük bir oranın, %94'lük bir oranın hisse senetlerinde olduğunu görüyorsunuz. Geriye kalan ortalama %6'lık bir oranda ne olacak? Tabii ki nakit ve nakit benzerlerinde olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Bu fonumuzun da stopaj oranı %0. Yani vergi falan ödemiyorsunuz. Alış ve satış valörleri 1'e 2 gün ve fonun riskleri de 6 olarak belirtilmiş. Şimdi içeriğine gelip baktığımız zaman burada da yine bir önceki fonumuzda olduğu gibi Turkcell'in yüksek oranda bu fonda bulunduğunu görüyoruz. Tabii bir tanesi de mavi. Bakın mavinin oranı diğerlerine nazaran %7.70 olarak yüksek bir oranda verilmiş ki mavi de gerçekten bence çok fazla konuşulmayan ama çok güzel getiri imkanı sunan şirketlerden bir tanesi şu son 1-2 sene içerisinde. Biraz daha aşağı indiğim zaman ne dedim ben arkadaşlar? Turkcell'in yüksek oranda bulunduğunu sizlere söyledim. %9.83'lük bir oranın Turkcell'de olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda bankalara da güzel bir oran verilmiş. Burada %10'luk kısmın Garanti Bankası'nda olduğunu görüyoruz. Bir de arkadaşlar galiba İş Bankası'ndaydı. Yani İş Bankası'nda da %6.17'lik bir oran verilmiş. Genel itibariyle diğer şirketlere bakın, burada BIST'in neredeyse tamamına yatırım yapan bir fon olduğunu görüyorsunuz. Oranlar da ortalama, yani aşağı yukarı dengeli bir şekilde verilmiş. Biraz daha ön planda duran şirketlerimize oranlar %2, %3 arasında dağıtılmış diyebiliriz. Yani her anlamda gerçekten güzel yönetilen fonlardan bir tanesi. Getirisi gayet güzel, fiyat anlamında gayet uygun. Hani burada anlatmış olduğum fonlar arkadaşlar dediğim gibi illa almak zorunda değilsiniz ama portföylerinizde bu fonları da bulundurabilirsiniz. En azından yakın takip listenizde bu fonları da alabilirsiniz. Uygun fiyatlara geldiği zaman, yani borsada eğer olur da bir satış gelirse, derin bir satış gelirse, hani fonlar da elindeki likiditeden dolayı bazı çoğu şirketi satacaktır. Hani fiyat kısmı olarak biraz daha uygun yerlere eğer gelebileceğini düşünüyorsanız yakın takip listenizi, izleme listenize alabilirsiniz. Ben bu iki tane fonu özellikle ne dedim? İlk önce İHK fonu diyebiliriz. Bir önceki fonumuzu da ikisini de çok beğendim. Bu fonları ben kendim de değerlendirmeyi düşünüyorum en kısa sürede. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.